Öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı'nın destekleme ve yetiştirme kurslarına büyük ilgi gösteriyor. Bugüne kadar 92.390 kurs merkezinde 6 milyon 218 binin üzerinde öğrenci 1 milyon 182 binden fazla kurstan yararlandı.
Şimdi bu soruya baktığımızda
Derste öğrendiklerini tekrar edip pekiştiriyorlar, konu eksiklerini tamamlıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın aileleri destekleme ve yetiştirme kurslarına ilgi her geçen gün artıyor. Öğrenciler anlaşılmayan konuları tekrar öğretmenlerine sorma imkanı buluyor.
12'ler birbirini götürecek.
Kurslardan 8, 11 ve 12. sınıf öğrencileriyle birlikte mezunlar faydalanıyor. Öğrenciler tercihlerine göre Türkçe ve matematik başta olmak üzere 17 dersten kurs alıyor.
D'yi ne yapmış olacağız? Burada bulmuş olacağız.
Yıllardır destekleme yetiştirme kursları öğrencilere ücretsiz olarak sunulmaktadır. Anadolu'nun ücra köşelerindeki öğrencilerimiz arasında fırsat eşitliği de sunulmaktadır. Bu şekilde dershane bulamayan, köylerinde fırsat bulamayan öğrenciler de bu kurslarla hazırlanmaktadır.
Kurslardan faydalanan öğrenci sayısı bu yılsa 545 bini aştı. 2019 yılından itibaren 92.390 kurs merkezinde 6 milyon 218 binden fazla öğrenci, 1 milyon 182 binin üzerinde kurstan yararlandı.
Destekleme yetiştirme kurslarından çok memnunuz. Çünkü bu yoğun sınav sürecinde dışarıdan herhangi bir destek almadan süreci okulla birlikte çok güzel yürütüyoruz. Pekiştirmeler yapıyoruz, testler çözüyoruz. Anlamadığımız noktaları aynı öğretmenlerimize tekrar soruyoruz. Bizim için daha avantajlı oluyor, daha güzel oluyor.
Kurslar sayesinde sınavlara hazırlık süreci de destekleniyor.
Faydasını görüyorum tabii ki. Şöyle oluyor çünkü okuldan sonra gördüğümüz dersleri yine aynı hocalarımız özverili bir şekilde bize anlattıkları için 11. sınıfta veya TYT açısından kalan eksiklerimizi gayet güzel bir şekilde, tam kapsamlı bir şekilde giderip sınava böyle hazırlanmayı tercih ediyorum ben.
Lise ve üniversite sınavlarına kadar devam eden kurslar bu yıl 7 Haziran'a kadar sürecek.